Lütfen. Hadi getir köpekleri. Oyuncağını da getir.
İzleyin de.
Hadi getir oyuncağı da. Köpekleri de getir Dodo.
Hadi. Hadi paşam.
Gel.
Ben oğlumun pilavını
Yavaş yavaş dikkat et. Oyuncağını getirdin mi? <laughs> Neden konuşmuyorsun Dodo? <laughs> Fiko. Fiko. Fiko'yu da getirsene.
Nasıl getireyim? Ödül babasıyla mı dedim?
Ödül mamasıyla getir babam onu. Kandır onu Dodo. Fiko. Evet Muffin. Küçük Muffin. Küçük Muffin. Dodo'nun küçük köpeği. Bu da diğeri.
Ne?
Ne bu köpeklerin adı?
Ne?
Adı ne bunların?
Ya sen, sen de kötü ekmek bu, bu da İbo.
İpo. Hangisini daha çok seviyorsun?
İkisini de.
İkisini de aynı mı seviyorsun?
Evet.
Koştur onları biraz baba.
Ne?
Koştursana.
Bu mavin değil mi altında?
Ne? Gelir, niye gelmesin?
He, hatırlıyorum.
Koklat ona da ödül mamasını.
<laughs> Abi yemesin he.
Yedirme aman. Şimdi koştur onlara biraz. <laughs> Oturman lazım. Yere oturman lazım. Yere otursan karşıya biraz. Karşıya otur babam. Evet. Gördün mü?
Bir şey yok. Sen git ne yapıyorsan yapmaya devam et.
Çağır.
Çok da ayak altında dolaşma.
Kandıramadım Muffin'i. Ben ne yapayım ulan? Bana niye verdi? Şey yap. E, Fiko'yu Fiko'yu hazır ola geçirsene.
Sıra.
Hadi video çekeyim. Kalk ayağa.
Ne?
Fiko'yu hareketlerini yaptır bir. <laughs> Ya Doruk. <laughs> Muffin mi yaptı onu?
Hayır ben.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ulan Dodo. Hadi Fiko'nun hareketlerini yaptır.
İbo.
Hadi. Düzgün yap ama oğlum. Hadi. Ulan Doruk.